Kuran zamanındaki ilim Allah'ı bilmek. Ayetlerde ilimden kasıt Allah'ı bilin demek. Görün, araştırın, sorgulamıyor musunuz diyor ya.
E tabii.
Mal mısınız, hala var olduğumu anlayamadınız mı diyor ya.
Bu gerçekten büyük hakaret ya.
Benden sonra erkekleri kadınlardan daha zararlı bir fitne sebebi bırakmadım.
Karıncanın bile bilerek ezilmesine müsaade etmeyen bir din, kadının ezilmesine müsaade eder mi? Cennet anaların ayakları altındadır diyen bir din, o anaları ezdirir mi? En fazla muhafaza kadınlar üzerinedir. Bu muhafaza bugün kendi günah işleme noktasında sınırsız özgürlük isteyen insanların anlayabileceği bir şey değildir. İslamiyet'in kadınlara değer vermediği, onları ezdiğini söyleyen insanlar ne hikmettir? Ne hikmettir? Kız çocuğu olmayı en aşağılık durum kabul eden, kız çocuğu olunca haftalarca insan içine utanmadan dolayı çıkamayan bu insanlar arasında Hazreti Fatıma'yı omuzuna alıp Mekke sokaklarında dolaşan Peygamber Aleyhisselam'dan kimse bahsetmez. Hiçbir şekilde miras hakkı olmayan kadına miras hakkı getirildiğinden bahsetmezler. Kadınla alakadar hiçbir şeyden bahsetmeyip birkaç tane kelimeyi de cümleyi de tamamen yanlış yolla yorumlayıp tersine söylemek ne bilimsellikle bağdaşır, ne de akılla bağdaşır, ne de iyi niyetle bağdaşır. Bu meselenin iyi niyetle hiçbir alakası yoktur. Ebu Cehiller ölmedi, yeni Ebu Cehiller peyda oldu.
İlim kelimesi bile Kur'an'ın zamanındaki ilimle şimdiki ilim aynı mı? Kelimenin anlamı değişmiş. Kuran zamanındaki ilim Allah'ı bilmek. Ayetlerde ilimden kasıt Allah'ı bilin demek. Görün, araştırın, sorgulamıyor musunuz diyor ya.
E tabii.
Mal mısınız, hala var olduğumu anlayamadınız mı diyor yani. Görün.
Ama bu gerçekten bu hakarettir bak. Yani nasıl yumuşak cevap vereceğiz buna şimdi?
Bildikten sonra bir de Müslüman yapılacağı için İslam'ı öğretirler, Kur'an'ı öğretirler. Çoğu hafızdır mesela. Ama bunlara gidip matematiği öğretemezsin, tarihi öğretemezsin.
İslam'ı öğretmenin içinde neler var hocam?
Kur'an'ı öğretmek var. O kadar. Hadislere bile çok sokmazlar. Çünkü hüküm vermeye kalkar, yorum yapar, sorgular. Haddi değildir.
İslamiyet'te ne erkek ne de kadının ilim öğrenilmesiyle alakadar herhangi bir yasak yoktur. Eğer illa bir yasak bulunacaksa kadın ve erkeğin ayrı ayrı eğitilmesi daha münasiptir. Bu mesele ilimin öğrenilmesinin yasak olup olmaması başka bir şey, ikisinin beraber olmaması başka bir şeydir. Bu meselenin birbirine karıştırılmaması gerekir. Yasakların tam olarak alanının ne olduğunun iyi belirlenmesi gerekir.
Kuran zamanındaki ilim Allah'ı bilmek. Ayetlerde ilimden kasıt Allah'ı bilin demek. Görün, araştırın, sorgulamıyor musunuz diyor ya.
E tabii.
Mal mısınız, hala var olduğumu anlayamadınız mı diyor ya.
Bu gerçekten büyük hakaret ya.
Kuran neticede insanların hem dünyasını hem de ahiretini kazandırmak hedefi olan bir kitaptır. Sonuçta bu bir din kitabıdır. Din kitabının birinci maksadı bellidir. İnsanların ebedi hayatının tanzim edilmesi, insanların ebedi saadetinin kazandırılmasıdır. Noktayı nazarı kaçırmamak gerekir. Bunun dışında, yani insanlar için ebedi hayatın kazandırılması dışındaki bütün hedefler tali hedeflerdir. Elbette ki Kuran oku dediği zaman bu kainattan Allah'ın okunması birinci sıradadır. Ama kainattan Allah'ın okunması birinci sırada iken kainatın okunması da ister istemez gerçekleşmek zorunda. Bundan dolayı sürekli olarak tefekkür kelimesi, tefekkürü emreden bir mahiyeti vardır. Baştan sona kadar kaldı ki şu noktaya dikkat etmek gerekir. Şu noktanın altını çizerek söylüyorum ama dikkat etmek gerekir. Siz bir resim sergisine gittiniz. Resim sergisinde baktınız, şahane bir resim var. Mükemmel bir resim, hayran hayran bakıyorsunuz. Sonra siz o resme hayran hayran bakarken birisi de geldi, o resim hakkındaki görüşlerini iletiyor. Diyor ki buradaki kırmızı rengin şu tonu kullanılmış. Şuralar, şuralarda fırça kullanılmış, burada spatula kullanılmış. Mavinin şu tonu kullanılmış. Dere rengi verebilmek için, dere e, görüntüsü verebilmek için şu kısımlarda beyazlar kullanılmış. Toplam kullanılan boya miktarı bu kadardır. Çerçevenin eni bu kadar, boyu bu kadardır dese ve bununla alakadar işte resmin tamamını yaptım dese, e, tanımını yaptım, eleştirisini yaptım dese, bu ressam bunun hakkında ne düşünür veya siz ne düşünürsünüz? Bu bir edepsizlik değil midir? Bu tam bir edepsizlik değil midir? Şimdi kainata bakıp da, maddeye bakıp da, nesnelere bakıp da, canlılara bakıp da canlının vücudundaki element miktarını ölçmek, uzunluğunu ölçmek, kısalığını ölçmek, çalışma mekanizmasını ortaya çıkartmak, çalışma mekanizması alakadar tali meseleleri, onların hepsini ortaya çıkartıp da bütün bunları bizim hayatımıza akseden, fiili hayatımıza, rahat yaşamamıza akseden bütün noktaları halledip de bunun sanatkarına hiç değinmemek hakikatte bir edepsizlik değil midir? Siz ressam olarak resminize bu tarzda bir yorum yapılsa nasıl mukabele edersiniz? Kainatı yaratan, zerreleri bir araya getirerek canlıyı yaratan sanatkarın eserlerine bu tarzda sadece işleyişlere, içinde kullanılan maddenin miktarına, cinsine, halisiyet, hususiyetlerine vesaire bakılsa ve o eserleri yapan sanatkarın onu yapmakla alakadar sanatkarına hiç değinilmese bunun neticesinin nasıl olacağını tahmin etmek çok kolay değil mi?
Diyor yani. Orada gidin bilim yapın, doğayı keşfedin de beni görün demiyor. Bu bir hikmet.
İlimden kasıt, birinci hedef olarak ilimden kasıt eşyadan hareketle sanatkarın mahiyetini keşfetmektir. Fakat sanatkarın mahiyetini keşfedebilmek için eseri bilmeniz gerekir. Sanatı bilmeniz gerekir. Sanat bilmeden sanatkarı ortaya çıkaramazsınız. Bu nedenle, bu nedenle bütün bildiğimiz fizik, kimya, biyoloji gibi bütün temel ilimlerin kökenlerine dikkat edin. Ekseriyet itibariyle Müslümanlara aittir. Dikkat edin, bakın, e, bilim tarihini dikkatli okuyun. Bilim tarihini gözden bir geçirin. Özellikle Müslüman arkadaşlarım buna dikkat etmesi gerekir. Özellikle ben çocuklara da son derece üzerinde basa basa vurgulayarak söylüyorum. Bilim tarihini baştan sona kadar bakın. Ekseriyet itibariyle temel bilimlerin tamamının Müslümanlara ait olduğunu göreceksiniz. Peki nedir bu? Niye bu şekilde olmuş? Çünkü bunları araştırmaya, onlar vasıtasıyla sanatkarı bilmek için önce onu bilmek noktası göz önünde aşikare gözüktüğü için bu konuya açık emir vardır. Bundan dolayı bütün temel bilimlerin ekseriyet itibariyle keşfi Müslümanlara nasip olmuştur. Astronomiye merak olanlar baksınlar, gökyüzündeki yıldızların ekser isimlerinin kimlere ait olduğuna dikkat etsinler.
Kur'an'daki hikmet bu değil. Bilgelik demek ama felsefi bilgelikten bahsetmez. Bu şekilde sana onlarca isim, kavram sayarım.
Hikmet kelimesi maksatlar ve gayeler takip ederek iş yapmak demektir. Hakim ismi, iki tane isim vardır. Allah'a ait olan Allah'ın iki tane isim vardır. Bunlardan bir tanesi Hakim ismidir. Gayeler ve maksatlar takip ederek iş yapmak demektir. Bir isim daha var, Hakem ismi. O da gayeler ve maksatlar takip ederek iş yapmak demektir. Fakat bir farkı var arada. Hakem ismi birden fazla hikmeti bir araya getirmek demektir. Yani mesela bu önümdeki sehpanın bana uygun olma, bu sehpanın şekli, şemali vesairesi Hakim ismine mazhardır. Fakat bu bina kadar da olsa bu sehpa yine Hakim ismine mazhardır. Ama bu sehpanın benim kullanıma uygun olması Hakem ismine mazhardır. Şimdi Esma-i İlahiye denilen isimler, Allah'ın isimleri birer sanatkarlık unvanıdır. Ve bunları araştırmaya, emre, araştırmaya, bilmeye emri ilahi vardır. Bunları araştırmak ise kainatı araştırmakla mümkündür. Kainatı araştırdığımızda bizim gördüğümüz birer sanatkarlık unvanıdır. Onların tespitidir. Onların nasıl gerçekleştiğini görmektir. Bu nedenle, bu nedenle hikmet meselesi İslam dünyasında eserden hareketle sanatkarı bilmek olarak e, tatbik edilmiş ve yorumlanmıştır. Ve bu da fiil olarak gerçekleşmiş. Tabiri caizse, tabiri caizse bütün bildiğimiz fen ve felsefe bu araştırmanın yan ürünleri olarak ortaya çıkmıştır. Felsefe insanın e, ne olduğuna, niçin geldiğine, niçin, vazifesinin ne olduğuna ilişkin insani bir çaba ifade eder. Dikkat edelim, altını çizerek söylüyorum. Felsefe insanı anlama, kainatı anlama noktasında, neyin ne olduğunu anlama noktasında insani bir çabayı ifade eder. Bu insani çabanın, bu insani çabanın daha yüksek bir seviyesinde araştırma noktasında, daha yüksek seviyesinde araştırma noktasında Kur'an'da emir vardır. Dolayısıyla felsefi bir bakış Kur'an'da yok demek tam bir edepsizliktir.
Sen daha modern bir dünyadan bakıyorsun ve böyle olduğunu zannediyorsun sistemin. Ana kaynaklara, fıkıh kaynaklarına, hadis kaynaklarına bakarsan düşündüğün gibi değil işler. Düşündüğün gibi olaydı. Zaten şeriat devletlerinde de öyle bir yönetim görürdün.
Eğer hadis kaynaklarına ve Kur'an'a bakılırsa görünecek olan şey şu andaki insan seviyesinin, yani bilgi seviyesinin, şu andaki fenni seviyenin, bilimsel seviyenin çok çok üzerindedir. Tamamen en ince noktaların nüanslarına kadar e, tefekkür etme noktasında bir emir vardır. Ve bu emir daha önce daha önce gerçekleştirilmiştir. Son yüzyılda, son yüz elli iki yüz senedir bu nokta Müslümanlar arasında birçok hadiseden, siyasi karışıklıklardan, devletlerin zayıflamasından, başka meselelerin daha ön plana çıkmasından dolayı Müslümanlar tarafından araştırılmamıştır. Sanki bu meseleyi gündeme getirildiğinde Müslümanlar bu meselelere hiç uğraşmamış, hep Batı uğraşmış gibi böyle saçma sapan bir hüküm verilmesi korkunç bir hatadır. Çünkü Avrupa kendine geleli, Avrupa'nın tabiri caizse dünyayı araştırmaya vesaire başlaması birkaç yüz sene olmuştur. İslam dünyası ise var olduğu günden bu yana bu mesele üzerinde titizlikle durmuş. Bütün fen bilimlerinin, bütün sosyal da olsa, sosyal dahi olsa bütün temel bilimlerin kökeninin Müslümanlara ait olması bunun bir delilidir. Şimdi son yüz elli iki yüz senede, üç yüz senede En fazla söyleyelim. Avrupa kaynaklı olan bilimi bizim şu anda e, öğrenmemiz ve o dönemlerde İslam dünyasının siyasi zaafa düşmüş olması nedeniyle e, onların şu anda önde bulunmasından dolayı sanki böyle bir şey var, e, fikir var. Nedir o? Zannedersiniz ki bin yıl dünyayı onlar idare etmişler. Öyle bir şey yok. Şu anda yüz elli iki yüz senedir Avrupa öndedir. Onun dışında yüz elli iki yüz seneye kadar İslam dünyası her yönüyle her yönüyle İslam dünyası dünyanın en ileri medeniyetidir ve şu anda da sadece ve sadece geri kalma nedeni siyasi sebeplerden dolayıdır. Yani Osmanlı yıkılmıştır. Osmanlı'nın yıkıldığı topraklarda sınırlar cetvellerle çizilmiştir. Müslümanlar e, Müslümanlar dünyevi meselelerle meşgul edilmiştir. Aradaki siyasi karışıklıklar, aradaki siyasi ayrılıklar vesaireler tahrik edilerek birbirleriyle e, müzaheme, birçok hadisenin çıkmasına sebep olmuştur. Bundan dolayı bu karışıklık devam ettiğinden dolayı İslamiyet bir türlü kendine gelememiştir. Buna bakıp da son yüz elli iki yüz seneye bakıp da bütün dünya tarihinde Müslümanın geri kaldığını söylemek Avrupa tarihindeki bilinen hakikatlere de ters bir söylemdir ve bu, bu tam bir edepsizliktir.
Sahih-i Buhari'de şaibe yok.
Buyur.
Sahih yani. İslam alimleri, Arapça bilenler, namaz kılanlar onaylıyor.
Evet. Buyur.
Eğer bir şeyde uğursuzluk olsaydı ancak şu üç şeyde olurdu. Atta, kadında ve evde.
Bir kelimenin, bir cümlenin manası siyak sibakıyla belli olur. Hangi ortamda söylendiği, hangi şartlara binaen, hangi soruya cevap olarak söylendiği, neyi çözmeye çalıştığı, neyi kabul etmeye kabul ettiği ve neyi reddettiği noktası değerlendirilerek anlaşılır. Bektaşi gibi Kur'an'daki işte namaza yaklaşmayın ayeti var, ben de ondan dolayı namaz kılmıyorum demek gibi, devamını da oku işte ben hafız değilim demek gibi hiçbir zaman cümleler, bunlar ayetler ve hadisler de dahil olmak üzere onun siyakı sibakı, söylendiği şartlar, neyi cevaplamak istediği, hangi meseleyi ortadan kaldırdığı noktası göz önüne alınmazsa anlaşılamaz. Bu zaten edebiyatta bilinen bir kuraldır. Anlama konusunda, doğru anlama konusunda zaten bilinen bir kuraldır. Araplarda ve o dönemdeki Yahudilerde, ki şu andaki Yahudilerde de öyle de ama o dönemdeki Araplarda şöyle bir adet var. Yani uğursuzluk denen bir şey var, anlayış var. Uğursuzluk denen bir inanç var. Yani bazen eski Türklerde de vardır. Mesela ateşin ses çıkartması uğursuzluk kabul edilir. Ondan sonra ateşin kırmızıya dönmesi, sarıya dönmesi uğursuzluk kabul edilir vesaire gibi. O dönem bütün toplumlarında var. Şu andaki insanlarda bile, şu andaki insanlarda bile bu anlayış var. İslamiyet'te ise uğursuzluk denen bir anlayış yoktur. Eğer insanlarda uğursuzluk olsaydı, yani insan hayatına tesir eden böyle bir şey olsaydı, insanın en yakınındakilerin tesiri olurdu. Onlar diyor ki işte yani kuşun uçmasından, e, böyle bir uğursuzluk, kuşun aniden uçmasından, leyleğin aniden gözükmesinden veya önünden işte siyah kedinin geçmesinden, şundan bundan uğursuzluk, böyle inançları var. Eğer bunların bir etkisi olacaksa, olsaydı, eğer uğursuzluk denen bir şey gerçekleşse insanın en yakın dairesindeki şeylerden bir uğursuzluk olması lazım gelirdi. İnsanın en yakını meskendir. İnsanın en yakını kadındır. İnsanın en yakını ise attır. E bunlardan herhangi bir uğursuzluk vermiyor. O dönemdekiler herhangi bir uğursuzluk yok. Eğer olsaydı insana tesir eden, insanın yirmi dört saat vaktinin geçti, bunlardan uğursuzluk olması gerekirdi. İslamiyet insanın en yakınındaki bile, onlar da kabul etmiyorlar bunu. Yani böyle en yakınındakilerde uğursuzluk olduğunu kabul etmiyorlar.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de uğur, uğursuzluk meselesinin olmadığını göstermek için eğer olaydı en yakınındakilerde olurdu. Var mı, siz kabul ediyor musunuz? Yok. Öyleyse böyle bir mesele yoktur. Bu meselenin aslı astarı budur. Yoksa eğer uğursuzluk olsaydı evde at da kadında olur deyip buradan da kadını uğursuz saymak anlamı meseleyi tamamen tersine çevirip çapı çarpıtmaktır. İnsan bu meselelerde söz söylerken, yani bu ateist zihinlerde, ateist kafalarda şöyle bir anlayış vardır. İslamiyet'te zaten baştan sona kadar hata var. Burada da kastettiği şey zaten mutlaka yanlıştır. Biz de onun yanlış olduğunu şablon olarak, esas olarak alalım, öyle değerlendirelim anlamında bir saçmalıktır. Her zaman olduğu gibi bir saçmalıktır.
Benden sonra erkeklere kadınlardan daha zararlı bir fitne sebebi bırakmadım.
Karıncanın bile bilerek ezilmesine müsaade etmeyen bir din, kadının ezilmesine müsaade eder mi? Cennet anaların ayakları altındadır diyen bir din, o anaları ezdirir mi? En fazla muhafaza kadınlar üzerinedir. Bu muhafaza bugün kendi günah işleme noktasında sınırsız özgürlük isteyen insanların anlayabileceği bir şey değildir. Bunu insanların şu andaki seviyede doğru nedir? Yapmak istediğim şey. Doğru nedir? Hoşuma giden şeydir diye bütün ölçüsü bu olan insanların İslamiyet'teki kadının korumaya yönelik hükümleri anlayamaz. Onları değerlendiremez, onları değerlendirmeye münasip kavramları da yoktur. İslamiyet'in kadınlara değer vermediği, onları ezdiğini söyleyen insanlar ne hikmettir? Ne hikmettir? Kız çocuğu olmayı en aşağılık durum kabul eden, kız çocuğu olunca haftalarca insan içine utanmadan dolayı çıkamayan bu insanlar arasında Hazreti Fatıma'yı omuzuna alıp Mekke sokaklarında dolaşan Peygamber Aleyhisselam'dan kimse bahsetmez. Kocasının öldürme hakkı olduğundan bahsetmez. İslamiyet'in buna mukabil kısas hükmü getirdiğini, kocaların kadınlarını öldürmene mukabil öldürmesini tamamen kaldırdığı gibi öldürme durumunda kocasına kısas tatbik edildiğini söylemezler. Hiçbir şekilde miras hakkı olmayan kadına miras hakkı getirildiğinden bahsetmezler. Kadınla alakadar hiçbir şeyden bahsetmeyip birkaç tane kelimeyi de cümleyi de tamamen yanlış yorumlayıp tersine söylemek ne bilimsellikle bağdaşır, ne de akılla bağdaşır, ne de iyi niyetle bağdaşır. Bu meselenin iyi niyetle hiçbir alakası yoktur. O zamanlarda bir kız çocuğu olduğunda kıpkırmızı kesiliyor. Adam günlerce insan içine çıkamıyor. Kızı oldu bunun yani. Bunun kızı oldu diye. İslam'dan önce Arap Yarımadası'nda şöyle bir adet var. Arap Yarımadası'ndaki Arap nüfusunun ekserisi Mudar kabilesine mensuptur. Yani Arap e, Mudar kavmidir. Arap kavmi bildiğimiz onun da Mudar kavmidir. Bu Mudar kavminin en asil e, kabilesi Kureyş kabilesidir. Bunların içindeki en asil olan da Haşimi ailesidir. Şimdi o dönemde Mudar'ın Kureyş kolunda özellikle ilk doğan kız çocuklarını e, bülûğ çağına gelmeden önce katletmek, toprağa gömmek vesaire öldürmek diye bir adet vardı. Ve bu e, daha önce onların işte cari olmasını engellemek veyahut da bizim e, o zaman, o zamanki insanların izzetine dokunan birçok mesele e, gerçekleşmemesi için o zaman insanlarda böyle bir gelenek gelişmiş. Kendi izzetini muhafaza, işte bir kızını öldürürse izzetini muhafaza etmiş olur, iki kızını öldürürse çok yüksek izzet elde etmiş vesaire gibi böyle saçma sapan adetler gelişmiş. Şimdi bu İslamiyet geldiği zaman da devam ediyor. Neden? Tekvir suresinden biliyoruz ki hala o dönemde de devam ediyor. Sonuçta bu surelerin muhatabı müşrikler olduğuna göre, Müslümanlar kadar müşrikler de muhatap olduğuna göre onlara da söylüyor. Ve Mekke'de inen bir surede Tekvir suresi. Şimdi dikkat edin bakın. İslamiyet'in nasıl inkılap yaptığına dikkat edin. Nasıl inkılap yapıyor?
Güneş dürüldüğü zaman, okuyalım, dikkat edelim. Güneş dürüldüğü zaman, yıldızlar bulanıp söndüğü zaman, dağlar yürütüldüğü zaman, gebe develer salıverildiği zaman, yaban hayatı yaşayan irili ufaklı tüm canlılar toplandığı zaman, denizler kaynatıldığı zaman, ruhlar bedenlerle eşleştirildiği zaman, diri diri gömülen kız çocuğunun hangi günahtan ötürü öldürüldüğü sorulduğu zaman. Bakın şimdi, kainatla alakadar büyük meseleyi bahsederken Kur'an, güneşten, aydan, yıldızdan, denizlerin, dağların yürütülmesinden bahsederken birden diri diri gömülen kıza hangi suçtan öldürüldüğü sorulduğu zaman. Bakın birden hiç alakasız bir meseleye getirip insanların aleminde gerçekleşen bu büyük dehşetli, bu büyük vahşeti bir anda ne kadar yanlış olduğunu hissettirecek seviyeye getiriyor ki, öyle bir hitap usulü getiriyor ki o hadiseden sonra kız çocuklarının öldürülmesi kaldırılıyor. İnsan soruyor, hakikaten ben bu çocuğu hangi günahına binaen öldürüyorum? Nasıl hissettiriyor Kur'an? Yıldızlar yandı, güneş dürüldüğünde, dağlar yürütüldüğünde diye devam edip diri diri gömülen kıza hangi suçtan öldürüldüğü sorulduğu zaman bir anda bakıyorsunuz kız çocuklarını öldürme hadisesi ortadan kaldırılıyor. Öylesine değişiyor ki işler, İslamiyet geldikten sonra öylesine değişiyor ki işler, kız çocukları ondan sonra öylesine sevilir hale geliyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ikaz etmek zorunda kalıyor oğlan çocuklarını seviniz diye. Sahabe soruyor ki ya Resulallah kız çocuklarını sevmeyelim mi? Çünkü çok fazla sevmeye başlayınca onlar diyor zaten kendilerini sevdirirler. Ve dikkat edin, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına dikkat edin. Hiç kimse odaya girdiğinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalkmaz. Bir tek kızı Hazreti Fatıma geldiğinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalkar. Bir tek kızı Hazreti Fatıma geldiğinde ayağa kalkar. Ve bir sefere gideceği zaman ve seferden geldiği zaman herkes bunu görüyor. Herkes dikkat ediyor. Kız çocuklarına nasıl davranacağını ondan öğreniyor. Ne zaman sefere veya bir yere gidilecek, kızı Hazreti Fatıma'nın başını omuzunun altına alır sever. Geldiğinde de yine başını omuzunun altına alır sever. Bu derece her şeyi, nazarları, fikriyatı ve bütün fiilatı değiştiren Peygamber Aleyhisselam'a karşı, kadınlara karşı uğursuzluk fikrini yaydı demek, uğursuzluk fikri getirdi demek ve onları insan saymadı fikri söylemek, bu tam bir edepsizliktir. Bu tam bir aymazlıktır. Bu tam bir seviyesizliktir.
altı yaşında kızını gidip de tarikat içindeki elli yaşında dayılara veren insanlar görüyoruz ve bunları da aşağılıyoruz. Ya böyle ilim olur mu? Böyle insanlık olur mu? Ahlak olur mu diye. Bunu da peygamberin de altı yaşında bir kızla evlenmiş olmasına bağlıyorlar. Çünkü sünnet sayan bile var. Şeriat devletinde mesela altı yaşında bir kızla evlenmek istesem evlenebiliyorum eğer Müslüman olsam. Sen bunu mantıklı buluyor musun?
Sayın hocam, bak tekrar içtihadi bir mevzuya geliyoruz. Yani bu ya bütün olay içtihat değil.
Evet, bütün olay içtihat çünkü.
Yani bunlar çok aşırı farklı olabilir. Çok farklı, te- söylediğim gibi çok farklı telakkiler olabilir. Şeriat dediğimiz şeyleri bu içtihatlar belirlenmez. Ya böyle bir, bir bölgede bir insan altı yaşındaki bir kızla farz-ı misal böyle bir şey evlenemiyor diyor. Orada şeriat
Ya boşuna dinlemeye gerek yok, onu söyleyelim.
Bir mesele eğer etraflıca öğrenilecekse o mesele alakadar bütün tarih konularında bilinmesi gerekir. Her bölgede, her coğrafi bölge, coğrafi bölgenin özelliğine göre bir gelenek geliştirir. Bu her tarihin her döneminde gerçekleşmiştir. Sıcak olan bölgelerde insanlar daha erken olgunlaşır ve daha erken ölürler. Afrika gibi, yani ekvatora yakın olan bölgelerde ömür ortalamasına dikkat edin, elli iki civarındadır. Bizim gibi ılıman bölgelerde altmış iki civarındadır. Kuzeye doğru gittikçe yetmiş iki civarlarına gelir ortalama ömür. Orada aynen turfanda gibi tabiri caizse insanlar erken olgunlaşır, erken ölürler. Şimdi Mekke, Mekkelilerde, Mekke'de ve o bölgede, yani Arapların olduğu yerlerde bir usul, bir adet, bir gelenek vardır. O da nedir? Bir kız bülûğ çağına kadar eğer öldürülmemişse, dikkat edin, eğer bülûğ çağına kadar öldürülmemiş ise Darün Nedve'ye gelir, orada beline bir kuşak bağlanır, ifade edilir vesaire. Bu orada bir gelenek var. Dileyen, dileyen bakabilir. Şimdi burada evliliğin olabilmesi için bir kere o zamanki Araplarda da sonrakinde de bir kere bülûğ çağı şartı vardır. Bülûğ çağına gelmeden evlendirme diye bir hadise gerçekleşemez. Bu bir. İkincisi, oradaki yaş ile oradaki yaş ile ılıman bölgelerde veya soğuk bölgelerde, bölgelerdeki yaş aynı değildir. Bu orada diyelim ki mesela on iki on üç yaşında, on beş yaşında diyelim insanların sahip olduğu bedensel yaşın seviyesi burada yirmi yaşındaki insanın bedensel yaş seviyesinde bulunmaz. Bunlara dikkat edin. Az buçuk tıp meselesine, azıcık biyolojik gelişmelere dikkat edin. Bu noktadaki biyolojinin verdiği bilgilere dikkat edin. İkincisi, ikincisi dikkat edelim. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a Peygamber aleyhisselatü vesselam'la evlenmeden önce Cübe ile nişanlıdır. Bu ne demektir? Zaten evlilik çağındadır. Devam edelim. Hazreti Havle Peygamber aleyhisselam'a der ki, ya Resulullah sen, senin çocukların var, sen kaç yıldır da bekarsın, seni senin çocuklarına bakacak birilerini bulmamız lazım diye iki kişiyi tavsiye eder. Bunlardan birisi Hazreti Sevde'dir, birisi Hazreti Ayşe'dir. Dikkat edin, çocuklarına bakmak için tavsiye ettiği kimse bir çocuk olabilir mi? Kaldı ki bu meselede en iyi anlaşılması gereken nokta şudur. En çok dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Nedir o? İslamiyet'in her kusurunu arayan ve Müslümanlarla savaşacak kadar gözleri dönmüş olan bu insanların Peygamber Aleyhisselam'da iğne ucu kadar bir kusur bulsa bütün dünyaya işittireceği bir aşikar hakikat olduğu halde bu meseleyle alakadar hiçbir şey söylememiş olmaları meselenin gayet normal seyir içinde cereyan ettiğini göstermiyor mu? Bunu anlamak için insana vahiy mi gelmesi gerekiyor? Her bir meselede, en ufak meselede yalan söylemekten dahi çekinmeyen, yalan söylemekten dahi çekinmeyen bu insanların bu meselede o zamanki insanların da sonraki insanların da, insanların da gündeminde olmaması meselenin asliyetini ifade etmiyor mu? Kaldı ki Peygamber Aleyhisselam'ın evlenmesinden çok önce, evlenmesinden çok önce nişanlanmış olduğunu söyledik. Bu meseleyi zaten özetliyor. Ve e, Hazreti Ayşe, Hazreti Ayşe ablasından on yaş küçüktür, Esma'dan on yaş küçüktür. Hicri yetmiş üç yılında vefat etmiştir Esma. O halde Hicri yetmiş üç yaşında, yüz yaşında vefat ettiğine göre hicretteyken yirmi yedi yaşında olması gerekir. Ondan on yaş küçük olduğuna göre Hazreti Ayşe en az on yedi yaşında ki ondan da sonra nikah kıyılmıştı, yani evlenme gerçekleşmiştir. Bu gayet aşikar bir hakikat olduğu halde ve çocuklara bakılması için olduğu halde bu mesele bu kadar gündemde ikide bir tutulması iyi niyetle açıklanamaz. Tarihi sorguluyoruz, öğrenmek istiyoruz diye açıklanamaz. Niye? Çünkü bu meselede bir yanlış vakı vaki olmuş olsa zaten o dönemin insanları kimseye bırakmaz, merak etmeyin. Altı artı Hazreti Ayşe'nin bir özel yeri vardır İslam tarihinde. Nedir o? Çok aşırı zekidir. Biraz hırçındır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok kıskanır. Çok aşırı derecede hırçındır. Böyle bir şeyi vardır ama çok zekidir. Ve İslamiyet'e ait hususi halleri, yani aile meselesiyle alakadar meselelerin ekserisi Hazreti Ayşe'den mervidir. Bu gösteriyor ki zaten diğer evliliklerin de bir gerekçesi var olduğu gibi, yani eğer Peygamber Aleyhisselam'ın evlilikleri nefsi olsaydı, Peygamberimiz gidip de altmış yaşında Hazreti Ayşe gibi kırk elli yaşındaki bir kadınla veyahut da diğer Hazreti Sevde gibi altmış yaşını geçmiş kimselerle evlenir miydi? Veya gençliğinde bir yaşlı kadınla iktifa eder miydi? Onu bir herhangi birinin kızını istese ona vermeyecek kimse var mıydı? Yok. Öyleyse bu meseleyi nefsani telakki etmek, bu tam bir edepsizliktir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evliliklerini nefsani telakki etmek, bu tam bir edepsizliktir. Bunu o günün düşmanları dahi söylemezken bugünkülerin söylemesinin iyi niyetle açıklanır hiçbir tarafı yoktur. Ya aynı meseleyi pişirip pişirip bir daha getiriyor. Arkadaş yani bir şey bulunduğu ortamda değerlendirilir. Var mı düşmanı bir şey söylüyorsa bitti. Düşmanı bile tasdik ediyor ki, düşmanı bile tasdik ediyor ki o ahlakın en yüksek yükseğindedir. Ebu Cehiller ölmedi, yeni Ebu Cehiller peyda oldu.
Sahihtir Buhari'de.
Hı hı.
Ayşe radıyallahu anhadan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Sevde, yani peygamberin eşlerinden biri, örtünme ayeti indirildikten sonra bir ihtiyacı için dışarı çıkmıştı. Kendisi iri yapılı bir kadındı, yani hatları belli oluyordu.
Ha, tamam, bu yüzden geldi mevzu.
Kendisini tanıyanlardan gizlenemiyordu. Ömer onu yolda görüyor, gözümüze sokma git örtün diyor. Gidiyor peygambere diyor ki Ömer bana böyle bir şey söyledi, zoruma gitti. O zaman sen de örtün. Ardından da diyor ki bundan sonra peygambere sizin ihtiyaçlarınız için örtünmüş olarak dışarıya çıkmanıza izin verildi ayeti indi.
Hazreti Sevde yani önce diyor ki çelişki söylüyor, cümlede çelişki var yani zaten indikten sonra ayet geldi diyor. Ayet indikten sonra ayet geldi diyor. Ey Sevde biz seni tanıdık demiş. Sadece bu kadar Hazreti Ömer. Bak hiç öyle mi söylüyor? Gözümüze sokma diye bir şey söylemiyor. Biz seni tanıdık diyor sadece. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi başına bir hüküm getirme yetkisi yoktur. Peygamber heva ve hevesinden söylemez. Her ne söylerse vahye istinaden söyler ayetinde olduğu gibi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi heva ve hevesine göre bugün bu lazım, bugün bu lazım diye bir hüküm koymaz. Böyle bir yetkisi de yoktur. Nitekim İslamiyet geldiğinde içki yani şarabın haramlığı gelmediği gibi, namaz mecburiyetinin hemen gelmediği gibi birçok mesele, hatta cihat emri bile başta izin verilmiyor cihada. Çok zaman sonra izin veriliyor. Neden? Çünkü bazıları diyebilir ki şöyle bir şey söyleyebilir. İslam tarihini iyi bilmiyorsa, niyeti de kötüyse şöyle diyebilir. Yani Müslümanlar baştan zayıftı. Zayıf oldukları için de savaşmaya izin vermiyordu. Ne zaman ki kuvvetlendiler ondan sonra da savaşma emri geldi diyebilir. Fakat bunu söyleyen kimse daha büyük bir hakikati gözden kaçırıyor demektir. Nedir o? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında daha kimse yokken, daha birkaç kişi varken Mekke reislerine açıkça meydan okuduğu unutuluyor. Ki doğru dürüst koruması yokken Ebu Talip'ten başka bir koruması yok iken ki Ebu Leheb'in var olması onun da korumasını ortadan kaldırır. Çünkü ikisi de Haşimilerdendir. Dolayısıyla daha İslamiyet'in ilk dönemlerinde Peygamber Aleyhisselam'ın herhangi bir koruması olmadığı zamanda bile Mekke reislerini doğrudan doğruya karşıya, karşısına alıp onlara hücum etmesi gösteriyor ki böyle bir korku veya kuvvetlenme ihtiyacı yoktur. Öyleyse doğrudan doğruya emir ne zaman gelirse tatbikat o zamandır. Örtünme meselesiyle alakadar da Peygamber Aleyhisselam'ın bir emri değildir. Ne zaman ki emri ilahi gelmiştir o da onlara bildirip tatbik etmiştir. Bununla alakadar bazı hadiselerin olması, Hazreti Ömer'in vesaire söylemesi gibi, seni tanıdık demesi gibi Hazreti Sevde'ye bunları söylemesi onların olmasını gerektiren şeyler değil. Emri ilahinin hüküm gelmeden önceki hadisesine, yani bunların arka arkaya geldiğini söyler. Bu da Peygamber Aleyhisselam'a ait değil, emri ilahiye ait olan bir hükümdür. İslam tarihini, özellikle vahiy tarihini iyi bilmek gerekir. Esbab-ı nüzulü iyi bilmek gerekir ve bu e, nüzul sebepleriyle birlikte değerlendirildikten sonra da Peygamber Aleyhisselam'ın bir hüküm koyma yetkisinin olmadığını bilmek gerekir. Değerlendirmeyi buna göre yapmak gerekir. Siz mesela dinlerken siz itirazvari dinleyin. Siz itirazvari dinleyin. Sizin zihninizde açık bir yer kalırsa onu söyleyin. Çünkü sonuçta ben söylerken benim zihnimde tam da kelimeye dökülmeyebilir yani. O yüzden mutlaka itirazvari dinlenmesi gerekiyor ki hemen onu düzeltelim yani. Bu bundan dolayı e, mesela Hazreti Ebubekir'in yanında her zaman tabiri caizse muhalefet partisi gibi durmuştur Hazreti, Hazreti Ömer. Sürekli itiraz etmiştir yani böyle. O yüzden e, arada mesela bir şeyi tasdik ettiğinde itiraz ediyor. Bir şeyi itiraz ettiğinde de tasdik ediyor. Niye? Çünkü bu şekilde ancak o da göz önüne alınarak doğru karar verilebilir. Her zaman ilim dairesinde de, İslamiyet'te de ilim dairesinde böyle bir usul vardır. Nedir o? Bir mesele tartışılırken sürekli itiraz edilecek yerler bulunur, aranır. O itirazlara da cevap verilmelidir. Aksi takdirde bu inanca dönüşür. Bunu unutmamak gerekir. Zıttı bilinmeyen fikir inançtan ibarettir. Bir fikir zıttıyla beraber bilinmiyorsa, bir fikir zıttıyla beraber değerlendirilmiyorsa, bir fikir ona muhalif olan fikir de göz önüne alınarak cevaplanmıyorsa o fikre inanılıyor demektir. İslamiyet'te böyle bir şey olmaz. Evet, buna dogmatik, İslam'da dogmatik mi, dogmatizm yoktur. Dogmatizm ateizme aittir. Yani cansızlardan canlı nasıl çıktığını sorarsan ateizme cevap veremez. Ya çıkmıştır bir şekilde. Bu dogmatizmdir. Cansız, akılsız atomlardan akıl çıkamaz. Nasıl çıktı diye soruyorsun, çıkmış bir şekilde. Bu dogmatizmdir. Ama diyoruz ki bir nasıl ki sanat sanatkarsız olmaz, gören bir kimse ancak gözün neden olabilir dediğinde sen dogmatiksin diyor. Hayır, ateizm dogmatizmdir. İslam'da dogmatizm yoktur. İslam'daki e, e, inanç konusu olan meseleler bizim gözümüzle gördüklerimizin tasdik edilmesinden ibarettir.